Epeyden beri elektronik videolar çekmiyorum. Bugün elektronik videosu çekelim. Birkaç hafta önce burada beta video sökmüştük. O beta videodan çok sayıda anakart çıkmıştı. Bugün o anakartları depoya koyma gereği duydum. Hadi depoya koymadan üzerindeki faydalı komponentleri sökeyim dedim. Kartlardan birisinin üzerinde iki adet transistör çok dikkatimi çekti. D üç yüz on üç transistörler çok güçlü transistörler bunlar. Bu transistörleri kullanarak aslında amfi devresi de yapılabilir ama amfi devresini söktüğüm bu T E D A entegrelerle yapmayı düşünüyorum. Şimdi fazla uzatmadan kameramızı masamıza alalım. Harika bir invertör devresine daha imza atalım arkadaşlar. Ben kameranın yerini değiştirene kadar sizler de videomuzu paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz diyorum. Hemen işe başlıyorum. Kartlar üzerinden çıkardığım komponentler bunlar. Bir kısmı bunlar. Kullanabileceğim entegreler vesaireler söktüm. Bunları ilerleyen projelerimize kullanacağız. Bugünkü projemizin ana kahramanı D üç yüz on üçler. Bunları alalım bir kenara. Hemen işe başlayalım. Projede kullanacağımız trafoyu ölçerek işe başlıyoruz. Bundan önceki invertör devresinde aynı trafoyu kullanmıştık ama sadece bu bölgeyi kullanmıştık. Arka taraftan herhangi bir uç kullanmamıştık. Bu projeyi daha önceki yaptığım projeden ayıran özellik bu elimdeki bobin arkadaşlar. Bundan önce demiştim ya, trafo ses yapıyor. Ufacık bobin bu işi çözecek. Biraz sonra göreceksiniz zaten. Şöyle bir değişik bobin kullanacağım. Öbür projede daha büyük devasa bir bobin kullanmıştım. D üç yüz on üçlerimizi sökelim, çıkaralım. Bu soğutucular kullanmayacağım. Çünkü invertör devrelerinde mutlaka bu şekilde güçlü soğutucular kullanmanız lazım. Ya da fan kullanmanız lazım. Fan kullandığınız zaman da çok enerji tükettiği için bunu da invertör devrelerinde pek istemiyoruz. Sonuçta biz aküyle besleyeceğiz sistemi. Fanın akümüzü sömürmesini istemiyoruz arkadaşlar bu durumda. Diyelim ki böyle bir trafonuz var. Bağlantıları nasıl yapacaksınız? Ondan bahsetmesek olmaz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi karşı tarafta iki, dört, altı, sekiz, dokuz adet bacak var. Burada da üç, altı, sekiz bacak var. Kısa devre modunda avometremiz. Ortaya siyah probumuzu koyuyoruz. Baştakiyle şöyle alışveriş yapması lazım bu uçların. Daha sonra diğer tarafa da bakıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi işaret alıyoruz. Bu durumda bizim ortak ucumuz orta oluyor. Çıkış on iki voltlarımız buralar oluyor. Karşı tarafa da bakalım. Gördüğünüz gibi pinle buradaki pinlerin alışverişi yok arkadaşlar. Bunlara da bakalım. Buradaki sargılarla karşı taraftaki sargılar kesinlikle bağımsız. Şöyle bir bakalım. Şu iki şaseyi bu bobinle birleştireceğiz ve buradaki çıkan gürültüyü yok edeceğiz arkadaşlar.
Bunların birbirine değmemesi lazım. Gördüğünüz gibi bu kısmına karton yapıştırdım. Ve montaja başlıyoruz. bir K direncimizi ikinci transistörümüzün orta bacağına lehimliyoruz. Direncimizin diğer bacağını transistörümüzün birinci transistörümüzün birinci bacağına lehimliyoruz. İkinci bir K direncimizi de birinci transistörümüzün orta bacağından alıyoruz. İkinci transistörümüzün birinci bacağına lehimliyoruz. Herkesin yapabileceği bir devre. Devremize eksi voltajımızı vereceğimiz hattı bağlıyoruz. Birinci transistörle ikinci transistör üçüncü bacaklarını birleştireceğiz. Bu durumda eksi yollarını buradan vermiş olacağız. Ampulümüze giden kablolardan birisini trafomuzun son bacağına, diğerini de birinci bacağına lehimliyoruz. Şimdi bu bobinin ne kadar önemli olduğunu birazdan göreceğiz arkadaşlar. Bağlantılara bir kez daha bakmanızı istiyorum. İki transistörün ortasından gelen kablolarla lambamıza giden kablolar aynı uçlara bağlandı. Gördüğünüz gibi trafoda birinci ve sonuncu bacağa bağladık. Ortadaki üç bacak da paralel birbirine bağlı. Oradan da bobin bağlantımızı yaptık. Bu bobini özellikle dışarıda bıraktım. Çünkü biraz sonra nasıl davrandığını göreceğiz devrenin. Şimdi artı kutbumuzu buradan veriyoruz. Eksimizi de demin ortadan yaptığımız uçtan verdik. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde yanıyor arkadaşlar. Şu softbox'u kapatayım ben. Evet, görüyorsunuz. Aynen standart bir inverter devresi gibi ışık veriyor arkadaşlar. Şu anda kamerada ışık yansıdığı için siyah görünüyor. Bobini buraya koyacağım, göreceksiniz. Hem ışık iki katına çıkıyor şiddeti, hem de oradaki ses sıfıra iniyor. Bunu deneme yanılma yöntemiyle buldum arkadaşlar. Şimdi çarpılmadan bunu buraya lehimleyelim. Sonucu hep birlikte görelim. Mükemmel oldu arkadaşlar. Gerçekten o ses de gitti. Işığın şiddeti bildiğiniz iki yüz yirmi ile yanan bir ampul gibi yanmaya başladı. Kaç saat yanar bilmiyorum. Sıcaklığına bakalım. Buz gibi. Buna bakalım. Bu da aynı. Hatta ölçelim. Transistörlerin dip kısmından bakalım. Yani oda sıcaklığında anca ısınıyor. Diğerinde de otuz derece. Birisi biraz daha fazla ısınıyor. Blok fazla büyük olduğu için bu biraz daha az ısınıyor. Bu yirmi dokuz, öbürü de otuz küsür. Sistem mükemmel oldu arkadaşlar. Gerçekten mükemmel oldu.
Bununla bir odayı rahat bir şekilde böyle bir on iki volt aküyle aydınlatabiliriz. Ses de gitti dediğim gibi. Bu sistem bu aküyle kaç saat gider? Aslında bir test yapmak lazım. İlerleyen dönemlerde herhangi bir sıkıntı olmasa bu sistem üzerinde, buradaki transistörler vesaire patlamazsa, dirençler vesaire, bu aküyle bu lamba kaç saat ayakta kalacak? Onun videosunu da çekebilirim. Çünkü bildiğiniz gibi akülerle ilgili öyle bir seri videom var. O seriye bunu da katmış olabiliriz arkadaşlar. Ve bir dahaki videolarda buluşana kadar kanalımızda izlediğiniz videolarımızı paylaşarak destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı, bol, bereketli, kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Gerçekten gerçekten mükemmel oldu. Sıcaklığı da gayet iyi. Bir daha ölçelim şöyle. Yani otuz gözüküyor mu? otuz civarında. Kaç saat gidecek bilemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi öyle bir video gelebilir yakında.